Especialmente pra mulher, sabe que representa. Mostra pra mim que tu aguenta. A chapada de balinha de
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Allah'ın belasını versin diyen oyun dedirten şey Granny. Ya böyle bir şey olabilir mi aga? Ya bak arkadaş, ne oluyor biliyor musun? Diye vuruyor, gidiyor. Kaçıyor. Acep. Lan! Lan nereden başlayacağız? Nereden? Arkadaş, nereden başlayacağız biz ya? Ya nereden başlayacağız? Vallahi bana söyler misin? Ya bana söyler misin ya? Ya vallahi gıcık oluyorum. Aa, şuradaymış. Başla lan. Müzikine de başlayacağım ya. Sese de çok gıcık oluyorum. Eğer 10 like gelir, ondan fazla like gelirse bunun ekstreme oynayacağız. Ekstremi. Ekstremi. Dayı bir. Dayı bir. Efendim o dayı. Allah belanı versin Granny. Koşuna bak oğlum. Koş koş koş. Geç. Bu hayvanoğlu her şeyi duyuyor zaten. Bir tek bizi mi duymayacak lan?
A few moments later.
Arkadaş, bu bir şey olmayacak bunun. Bu Mahmut oynayacak. O yüzden öldürmeye gidiyorum kendimi. Allah Ekber! Lan seni Granny! Granny! Vallahi kendimi gebertmeye gittim. Vallahi kendimi öldürmeye gittim. Çünkü mal oğlum mal. Deli oğlu deli. Mahmut'um Mahmut. Apati kopati. Şunu açalım ya. Alalım.
Kapat. Çipuli. Neredesin? Duyamıyor mu lan? Sar Mahmut.
Where are you?
Buradayım ben. Buradayım. Sar. Vallahi bir yere gitmiyorum. Salak ya. Bu koşa koşa ben buradan bekleyemem. Lan ne oldu? Lan bir git ya. Granny senin ananı. Aa!
Skedaddle, skedoodle! Your dick is now a noodle!
Ya reklam! Uygulamayı indirmeyin, vallahi çok kötüdür. Ne 11'miş. Zaten çok. Evet, devam. 3, 2, 1, tamam. Gelmiyor. Gelmiyor. Day 3. Day 3. Day 3. Day 3'ten başlıyoruz. Biraz yüzümüz kanlı olabilir. Hiçbir yerimiz kanlı değil. Galiba o şeyi kaldırmışlardır. Çekil. Koş koş. Koş. Lan! Ne biçim zekası var lan bunun? Aa, şimdi kanlı oldu yüzümüz. 5 dakika olmuş, hemen 4 D4'e giriyoruz ya. Ya şu Mahmut var ya. Kapat oğlum kapıyı. Lan. Lan kanlı şey bir de. Subscribe.
To play hide and seek.
Şuradan bir abone olun arkadaş. Şurada korktum ya. Tuvaletimi yapacağım ya. Allah belanı versin senin gibi oyununu.
Kaçıyorum. Lan. Allah seni vurdu. Bundan da iki tane jumpscare yiyeceğiz. Ağzına.
Oh no!
Oh no. Oh no. What dedin gülüm? Telastay. Talastay. Talastay. Boleh. Bak ben kapıyı gelecek şimdi buradan. Ses buradan geliyor. Geliyor bak. Anneni öldürdüğümün çocuğu.
Where are you?
Annenin deyim annenin. Öldürelim kendimizi ya. Eşek oğlu eşek. Neredesin lan? Gel lan buraya. Jumpscare yiyeceğiz şimdi bundan. Allah senin cezanı versin. İttirecek ya. Hayvan oğlu hayvan. İttirecek tabi. Git oğlum buradan. İttirecek tabi. Şaplak atma lan. Allah senin cezanı versin. Allah seni inşallah geberter. Lan! Vallahi sinirimi bozdu. Bu oyun oynayan gerizekalıdır, delidir. Vallahi ben kendimi tutamıyorum. Şurada bir tedi var. Tete var. Vallahi gıcık oluyorum ya. What dedin gülüm? Ya oyunu yapan kişi. Allah belanı versin. Gerçekten. Kim yaptıysa çok kötü. Evet, buradan bu kadar. Sağ üstteki like atıp kanalıma abone olmayı, subscribe.
I like. Okay. Şurada bir Teddy var. Teddy, Teddy. İsmi Teddy. Şimdi arkadaşlar, bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizden böyle bu kadar izlediğiniz için. Mahmut, ben gidiyorum. Ah.